İkinci Mehmet tahta geçer geçmez ilk iş olarak sosyal ve ticari açıdan son derece önemli olan İstanbul'u almaya karar verdi. İstanbul'u almak istemesinin en temel nedenleri şunlardı. Bizans İmparatorluğu'nun elinde sadece İstanbul ve civarındaki birkaç kasaba kalmıştı. Osmanlı Devleti sınırları içinde Bizans İmparatorluğu'na ait bir toprak olması Osmanlı topraklarının bütünlüğüne zarar veriyordu. Batılılar tarafından Ortodoksların merkezi olarak kabul edilen Cenevizlilerin ve Venediklilerin Karadeniz'den gelen gemileri için de önemli bir duraktı. Bizans İmparatorluğu her fırsatta diğer Balkan devletlerini ve Anadolu beyliklerini Osmanlı Devleti'ne karşı örgütleyerek Osmanlı Devleti sefere çıktığında karışıklık çıkarıyordu. İstanbul'un alınmasına karar verildikten sonra hazırlıklara başlandı. Öncelikle Karadeniz'den gelecek yardımı önlemek için Yıldırım Bayezid zamanında inşa edilen Anadolu Hisarı'nın karşısına Rumeli Hisarı yaptırıldı. Edirne'den gelen Osmanlı kuvvetleri İstanbul yakınlarındaki Bizans'a ait kaleleri aldı. İstanbul'un alınması için detaylı bir kuşatma planı yapan II. Mehmet, büyük toplar döktürüp tekerlekli kuleler yaptırdı. Bu arada Bizans İmparatorluğu İstanbul'u savunmak için kentin etrafındaki surları ve kaleyi tamir edip Haliç'in girişini de zincirlerle kapattı. Ayrıca kentin savunması için de Avrupa'dan yardım istedi. Hazırlıklar tamamlandıktan sonra 6 Nisan 1453'te İstanbul kuşatması başladı. Osmanlı kuvvetleri Bizans surlarını karadan sardı. Büyük toplar Osmanlı kuvvetlerinin tam önüne yerleştirildi. Bu arada Osmanlı donanması da surları ve çevresini kıyıdan kuşattı. Top atışlarının başlamasıyla Bizans halkında büyük bir panik başladı. Papa'nın yardım amacıyla gemilerle gönderdiği kuvvetlerle Osmanlı donanması arasında 20 Nisan 1453'te bir çarpışma oldu. Ancak Haliç'teki zincirlerin açılıp bu gemilerin Haliç'e girmesi önlenemedi. Bizans surları kara tarafında çok güçlü ve iki kat olarak yapılmıştı. Haliç tarafındaki surlarsa daha zayıf bir yapıdaydı. Bizans'ın Haliç'in girişini zincirle kapatmasının nedeni de buydu. Bu yüzden 2. Mehmet surlarda açılacak bir delikten şehre girmek için Haliç'e inilmesi gerektiğini düşündü.
Bunun üzerine Osmanlı gemileri 21 Nisan'ı 22 Nisan'a bağlayan gecede Haliç'e karadan taşınarak indirildi. Haliç'in önündeki düşman gemilerine Galata sırtlarına yerleştirilen Osmanlı topundan ateş açıldı. Yapılan çarpışmada düşman gemileri Haliç'in ağzındaki zincirlere doğru kaçtı. Kesintisiz süren top atışlarıyla surlarda büyük delikler açılıyordu. Osmanlılar açılan deliklerden Topkapı Edirnekapı arasından geçerek surların içine girmeye başladı.
Böylece 53 gün sonunda 29 Mayıs 1453'te İstanbul fethedildi ve kısa bir süre sonra da Osmanlı Devleti'nin başkenti yapıldı. Elde edilen bu başarı sonucunda 2. Mehmet'e fetheden, aşan, alan anlamında Fatih unvanı verildi. İstanbul'un fethi hem Osmanlı Devleti hem de diğer Balkan devletleri açısından önemli sonuçlar doğurdu. İstanbul'un alınmasıyla 1000 yıla aşkın hüküm süren Bizans İmparatorluğu tarihe karıştı. 11 asırlık Bizans'ın fethedilmesi, derebeyliklerinde kolayca yıkılabileceği düşüncesini doğurdu. Balkan devletlerinin 100 yıldır aralıklarla uğraşarak Osmanlıları Balkanlardan çıkarma umudu artık hiç kalmadı. Osmanlı topraklarının bütünlüğü sağlanmış ve böylece Anadolu Rumeli toprakları arasındaki engel de ortadan kalkmıştı. Karadeniz ticaret yolu üzerindeki İstanbul Boğazı'nın kontrolü sağlandı. Doğu ticaret yolları kapanan Avrupalıların yeni ticaret yolları bulmak için arayışa girmesi coğrafi keşiflerin başlamasına neden oldu.